Merhaba, ben İsmail. Takım kaptanı olarak görev dağılımı ve süreç takibinden sorumluyum. Takımımız dört kişiden oluşmaktadır. Bunlar iki mekanikçi, bir yazılımcı ve bir elektronikçi olarak dağılmaktadır. Ee, aynı zamanda aracın robot kol tasarımıyla da ilgileniyorum. Tasarladığım robot kol iki eklemden oluşmakta. Bu sayede ulaşılması güç noktalara bile ulaşabilmektedir. Topları daha verimli şekilde kavrayabilmek için özel bir kanca mekanizması tasarladım. Bu sayede topları yere düşürmeden rahatlıkla görev alanına taşıyabilmekteyiz.
Merhaba, ben Oğuzhan Civelek. Aracımızın mekanik biriminde görev alıyorum. Gövde tasarımında estetik ve özgünlüğü ön planda tutmaya çalıştım. Tekerleklerin analizini titizlikle gerçekleştirdim ve hazne tasarımını görevimize özel, e, yenilikçi bir yaklaşımla oluşturdum. Topları tek tek taşımak yerine tümünü hazneye alacak şekilde bir sistem geliştirmeyi hedefledim. Bu sayede daha verimli ve pratik bir çözüm olduğunu düşünüyorum.
Merhaba, ben Sena Koçaslan. Projede Deneyap Kart ve D C motorları kontrol eden yazılımdan sorumluyum. Aracımız diferansiyel sürüş mantığıyla çalışıyor. Yani tekerlek hızlarını ayrı kontrol ederek dönüş yapabiliyoruz.
Merhaba, ismim Muhammed Cemal Öter. Aracın elektronik kısmından sorumluyum. Aracımızda dört adet, dört adet D C motor, iki adet motor sürücü, iki adet deneyap kart, kumanda alıcısı ve kumandamız mevcut. Benim görevim bu parçaları en iyi şekilde kablolayarak kullandığımız dört S üç B bataryanın girişine bağlamak ve tüm elektronik bileşenlerin düzgün ve verimli çalışmasını sağlamak. Bir diğer görevim ise robot koldaki servo motorları kumanda alıcısına bağlayarak kumandadan en uygun kanallara atamak ve kolun istenilen şekilde hareket etmesini sağlamak.